O zaman hadi diğer chapter'a geçelim dostlar. Avustralya severiz. Several weeks later, birkaç hafta sonra. Devam. Ya yine Devon Butler'dayız. Ne kadar kalacağız acaba Butler'da ya? F iki Superstore, Superstar Colin Mayer. Tamam, race'e geçelim. Telefon falan çalmadı. Devam. Güzel. Bahreyn'de ne oldu? Bahreyn'de birinci olduk. Butler'ız biz şu an. Bahreyn'de birinci yaptık adamı yani. Ona rağmen üzgün. Evet, yarışın yarısından yine başlayacağız Avustralya'da.
Here comes Butler. Good pace here down the straight. Into the corner we go. That's a little too late, and he nearly goes off the track on the exit.
Oo.
And is that a lapse in concentration?
I think just a little bit of desperate driving there, Crofty. He's pushing way too hard. I mean, there's nobody else around him at this stage.
Okay, Devon, we're going to have to ease off on the brakes. Is everything okay? Can you hear me? Brakes don't feel right. Okay, we'll have a look at it, but you're going to see a drop-off in performance, I'm afraid.
Butler'da bir şeyler var. Hasta mı acaba ya?
What? Why? We've asked you to take it easy on the last lap, but pushing has made the issue even worse. So we're just going to have to live with it for now. What are you talking about? Listen, just do what you can, please, Devon. Come on.
Hadi bakalım. Let's go. Jackson'ın önünde bitirirsek bonus kazanıyormuşuz. Tamam. Jackson kaçıncı acaba? Önce şu arkadan gelen Sainz'ı bir yok etmemiz lazım. En hızlı da sahibi. Sainz'dan kaçış yok galiba. Acayip hızlı adam.
You're in the top ten now. Keep it up.
Tamam, Sainz'e geçilmedik. Şimdi Stroll'e yetişmemiz lazım. Oo, hemen üç saniyenin altına indirmişiz Stroll'e, güzel. Aiden nerede acaba? Onu geçmem lazım. Arkadakiler niye bu kadar hızlı ya? Aiden arkada.
Gap to your teammate behind is four point three seconds.
Araba yavaş. Evet, onu ben de fark ettim. Aiden arkadaysa savunmamızı yaparız. Sıkıntı yok ama. Neden araba yavaş onu anlamadım açıkçası.
And that's just five laps of fuel remaining.
Araba yavaş. Arabada bir şeyler var. Ama biz yine de ön tarafa yetişiyoruz ama arkalar bize her türlü yetişiyor gibi. Aiden arkadaysa sıkıntı yok ya. Geçilmeyiz. Bu D R S bölgesini de atlattık muhtemelen. Şimdi burada geçeceğiz herhalde. Devon'da da sorun var. O yüzden mi yavaş yani? Araçta bir sorun yok mu acaba? Ama en başta söyledi. Orayı tam okumadım ben altyazıyı. Muhtemelen araçta da biraz sorun var. Çünkü bayağı kızdı yani Devon. Tam gaz.
Hadi şu D R S'i alayım ama ya. Hadi şu D R S'i alayım haydi. Alamadık tüh. Kıl payı kaçtı D R S galiba. Leclerc geldi yine arkamıza. Yine kıl payı alamadık D R S'i. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Şimdi içeriye kapanmam şart. Neyse gelemiyor herhalde ya. Yok gelemiyor. Güzel. Geçilmem ki.
Right, we've got enough fuel for three more laps.
Son bir buçuk tur. Haydi dayan. Dayan Butler. Yapma. Yok artık. Orası benim, orası benim. Çok fena geçerim. Çok fena. İçeriye aldı ama D R S'imiz var. Hülkenberg adamsın be.
Green flag.
Sainz'i yavaşlattı hem de ne yavaşlatma. Adamsın Hülkenberg. Nico Hülkenberg.
Final lap, final lap.
<laughs>
Push, push.
Final lap. Haydi dokuzunculuğu kaybetmiyoruz. Aha vurdu. Gördünüz vurdu. Vallahi vurdu. Burayı da atlattık mı? Oradaki D R S'de geçilmeyiz gibi geliyor ya. Ama burayı acil atlatmam lazımdı. İçeriye o aldı.
Vermem ki içeriği. Tamam. Gayet güzel. Aldık o dokuzunculuğu. Haydi. Güzel. Dokuzunculuğu aldık. Verstappen kazandı. Güzel.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Sen neredesin ya? Seni izlerken uyuyakalmışım. Uyandım. Yayın bitmiş. Uyandın, tekrardan başladık. <laughs> Günde iki yayın.
Look, this isn't the first time we've seen Devon Butler go rogue, but the question is, what are Konnersport gonna do about it?
Atabey hoş geldiniz efendim. Push push push. Pushladık vallahi. Güzel pushladık.
Well, it's really hard, as we've seen so many times before, Crofty, in the past, so hard to control your drivers.
Şimdi Butler'ı görmedik bile.
In a way, they're their own entity, but on the top of it, they're, they're working for the team, and that's what you want.
Şey pardon. Aiden Jackson'ı görmedik bile. Demek ki geçtik. Hem bonusu kazandık hem görevi yaptık.
It's a very hard situation to manage.
Helal abime. Teşekkürler Rüzgar.
And working for the team, Casper Akkerman wanted to make a clean break for this year. This does feel, though, that it's something that they might have had to have dealt with last season.
Uçuyorum be ya. Uçuyoruz be ya.
It's really not what they wanted.
Tertemiz. Haydi bey eyvallah.
A repeat of what happened in the past, and you cannot let it go on. Can't continue.
Böyle devam. Chapter sekizdeydi.
They're just damaging the reputation of the team and their own reputation as well.
Şimdi chapter bölüm dokuza doğru gidiyoruz.
They have to sort it out. I'm sure they'll be having words.
on yedi bölünmüş bildiğim kadarıyla.
So it's all changed here in Australia, and as the teams acclimatise to their new standings, so will we.
Bitiren arkadaşlar söyledi. on yedi bölünmüş. Bugün bitmez de yarın biter herhalde. üç günde yine Formula bir yirmi birin hikayesi nasıl bitirdiysek yarın bitiririz ya muhtemelen.
Red Bull are our winners today after showcasing some incredible driving. There's been a huge push from them lately to stay competitive with the other teams, and they're certainly proving themselves.
Bir aksilik olmazsa. Tabii YouTube için videolar gün aşırı gelmeye devam edecek arkadaşlar. Verstappen Avustralya'nın Melbourne'ün en büyük kupasını alıyor. Helal sana be Verstappen. Her zaman üçüncü olan dikiyor arkadaşlar. Öyle yapmışlar ilk önce. Sonra ikinci olan dikiyor. Birinci olan dikmiyor kafayı.
Now, Devon, you didn't respond to a team order today. In Hungary last season, you said it was a comms issue, but Konnersport claimed they didn't know what that issue was. So, are they hiding something? What's really going on here?
Look, anything I say is gonna be taken out of context. So I, I'd rather not fuel that kind of speculation. I'll debrief the team and we'll figure out how we can stop it happening again. That's, that's all there is to it.
Devon, you finished the race with a compromised car today. What was that like for you?
Ne diyor? Tamam.
Yeah, it was pretty straightforward, you know. Um, obviously, it wasn't going as fast as we all wanted it to, but, uh, well, you saw the race.
Hani yirmi iki oyunda lastik şişirme bug'ı vardı ya, acaba yirmi üç oyunda da var mı böyle bir?
Uh, I got the best out of a bad situation.
Ya lastik şişirme dediğin hava, lastik hava basınçlarından bahsediyorsun herhalde.
That's just what you have to do sometimes.
Bunda da kısıyoruz basınçları ama hani bir Grand Prix falan yapmadığım için hani tam emin değilim.
Now, some have been saying that you do get preferential treatment because your father funds the team.
Hani lastikler çok ısınıyor mu basınçlar arttırınca tam bilmiyorum.
What do you say to those allegations?
Ne diyor? Yani bence Butler'a bu cevap yakışır.
That always strikes me as really odd, like as if <laughs> the only reason that I'm fast on the track is because my dad funds the team.
Çok güzel oldu bu haftalık takvim demiş Rüzgar. Teşekkürler.
You know, how, how is that an explanation? It's ridiculous.
So how do you expect Konnersport to perform this season based on your performance so far?
I expect us to win the whole thing, Natalie. You know, people talk about Mercedes and Red Bull, but people are in for quite a shock this time around because Konnersport will be top of the constructors by the end of the season.
Butler'a uygun cevaplar vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Hani Butler, e, ne der sizce? Bu acımasız Butler, egolu Butler neler der, onları vermeye çalışıyorum.
You mark my words, you heard it here first. Boom!
Appreciate it. Thank you.
Piastri'ydi arkadaki ha. Avustralya yarış sonrası muhtemelen bir telefon çalacak. Babam arar. Kim arar? Ha, bir dakika değiştik. Aha, Casper Akkerman olduk.
Could you take a look at this, please?
Bir star doğuyor. Tabii ki ya. Yani buna yorum yapmamak daha mantıklı gibi. Ama şunları bir görelim. Hani böyle saçma sapan spinler atıyorduk. Devamlı ondan dedim. Yok bu sefer böyle bir şey yok herhalde ya. Hüseyin Kuzey. Böyle bir şey yok herhalde. Devon'u sal abi, kendisini yesin. Vallahi öyle ya. Devon'u salmak istiyoruz. Casper Akkerman'a geçtik zaten. Muhtemelen Devon'a daha geri dönmeyiz ya. Kısa yapmışlar Devon'u, o güzel oldu. Oo, Andrea arıyor.
Açalım.
You nip this in the bud, Cass. Do you hear me?
Andreo,
Butler, what was that out there today? I will not have a return to last season. We are a team. He cannot be allowed to do just what he wants.
just calm down. I have it under control.
Well, this is Devon we're talking about. There is no control. He nearly lost the car, Casper.
But he didn't. You know what it gets like out there.
Bu adamın
I'm sure there's an explanation.
Or an excuse.
Andreo'nun şivesi Hintli gibi değil mi ya?
And we'll find out. I'll be raising it at the debrief, okay?
Hintli mi acaba?
So I'll report back to you.
Uh, okay, um, hang on. Look, I've got to go. I've got Davidoff on the other line.
<laughs> Of course you have. Enjoy.
Ya telefon çalacak mı acaba?